Şimdi bana dediler ki, tabii Akit gazetesinden geldiler, oradan buradan geldiler. Hoca efendi sen bu işleri bırak. Bu hocalar hakkında bir şey deme. Ondan sonra senin zaten sevenlerin azalır, itibarın azalır, seni dinleyen kalmaz. Öyle dediler. Ben de dedim ki, benim meşhur olmak diye bir derdim yok. Cemaatim kalabalık olsun diye bir derdim yok. Ben haktan ayrıldıktan sonra, dilsiz şeytan olduktan sonra, doğruyu söylemedikten sonra istediğim kadar kalabalık cemaat toplayayım. Bunun Allah indinde bana bir faydası yok, zararı da var. Onun için ben hakkı söyleyeceğim, inanan beri gelsin, inanmayan yatağını ayrı sersin. Böyle dedim. Ve bir senedir bu mücadeleyi başlattıktan sonra Allah bu sesi daha da şumullendirdi. Hak sesi daha da gür çıkarttı. Neden? Allah bu yapar. Ama ne olur? Müslümanım geçinen, hacı hoca geçinenler rahatsız olur. Öte taraftan Allah yeni halklar yaratır. Sen yeter ki haktan ayrılma. Hatta istihare yaptım. Şimdi mesela Arifan dergisinde, bu çok önemli bir dergidir. Kitaptan daha değerlidir. Her ay çıkıyor. Bu ayki reddiyemi Hayrettin Karaman hocaya yaptım. Niçin yaptım? Çünkü onun bir sözünü gördüm bir kitapta. Kaynağını da verdim. Baktım ki yenilir yutulur cinsten değil. E şimdi adam, ya bu adamlar hocadır, bir bildikleri vardır, elli senelik eğitim hayatları vardır. Sen belki bunun lafını anlamadın. Nasıl anlamadım? Bak ne diyor? Diyor ki, Kur'an'ın hedefi ehli kitabın Müslüman olması değildir. İslam gelmiş, Yahudi Yahudilikte kalsın, Hristiyan da Hristiyanlıkta kalsın diye gelmiş. İslam onları Müslüman etmek için gelmemiş diyor. Ve bakın ne diyor? Sözü burada. Ben zaten ölenlerin arkasından reddiye yapmıyorum. Kendileri sağ. İzah getirsinler. Diyor ki, Peygamber diyor bir Yahudi'ye Müslüman ol demiyor. Bir Hristiyana da Müslüman ol demiyor. Ya ne diyor? Sen kendi dininde kal. Allah ahirete inan, ikisi yeter. Bana inanmana gerek yok. Ama bana yalancı deme. Getirdiğim Kur'an'a da çalıntı deme. Sen de kendi kitabındakiyle iyi şeyler yap. Yani diyor bizim ameli salih dediğimiz şeyler. Ya şu andaki Tevrat'taki bir hükümle amel edenin ameli ameli salih olur mu?
Kafirlerin yaptıkları iyilikleri toz duman ettik Allah buyurmuyor mu? Sen de cennete girersin diyormuş peygamber Yahudilere. Bu nereden çıktı bu kuyruklu yalan ya? Şimdi buna reddiye yapıyoruz. Ama şimdi Yeni Şafak gazetesi buna yüz elli efendim şey elli senelik hizmet şeyi vermiş, ödülü vermiş, şunu vermiş, bunu vermiş. Ben de böyle yapıyorum diye bu sefer ortalığı karıştırmak için benim hakkımda Cübbeli Hoca'yı şu aradı, bu aradı, bilmem ne. Karıştırıyorlar. Kardeşim, sen ortada efendim şey oynatıp da, ne onun adı hokkabaz oynatıp da milleti niye hakikatlerden e, uzaklaştırıyorsun? Sen buradaki hakikatlere baksana. Adam Türkiye'deki en büyük ilmi hüviyette bütün bürokrasinin fetva aldığı adam, her seviyedeki insanın görüş sorduğu adam, İslam'ın hedefi ehli kitabın Müslüman olması değil diyecek kadar büyük bir buhtan ve yalan uyduruyor bu memleketin ortasında. Bu memlekette bu kadar hacı hoca var, kimse çıkıp da ne demek istiyorsun demiyor ya. Ben bunu yapamam. Hastayım, her tarafım tıkanmış, şudur budur. Ya ben doğruyu konuşacağım, ya köşeye çekileceğim, sükût edeceğim. Bu reddiyeyi yapalım mı yapmayalım. Şimdi benim hakkımda kasetler hazırlıyorlar, malzemeler hazırlıyorlar. Bunun itibarını nasıl düşürürüz, bunu gözden nasıl düşürürüz? Allah'ın verdiğini sen alamazsın. مَا يَفْتَحِ اللّٰهُ لِلنَّاسِ مِنْ رَحْمَةٍ فَلَا مُمْسِكَ لَهَا. Allah insanlara bir rahmet açarsa diyor, onu kimse tutamaz. Ve مَا يُمْسِكْ فَلَا مُرْسِلَ لَهُ مِنْ بَعْدِهِ. Allah bir rahmeti tutarsa onu kimse açamaz. Allah'ın tuttuğunu kimse salamaz. Allah'ın saldığını kimse tutamaz. Ben hakkı söylemeye devam edeceğim. Bu millet beni sevsin sevmesin hiç mühim değil benim için. Yeter ki halkımız ehli sünnetten haberdar olsun. Batıl inançlı insanları, hocaları dinlemesin. Ehli sünnetten raydan çıkmasın. Benim derdim bu. Başka hiçbir beklentim de yok. Allah şahit olsun. Sizi de şahit ediyorum. Ve bu şekilde bu ehli sünnet faaliyetinde birbirini takip edelim. Arkamızı arayalım ve bunu duyuralım. Mesele duyurmak.